Hanımlar artık kendimizi aştık. Yani bakar mısınız, yabancı misafirleri ağırlıyoruz. İngilizce sunumlar, karşılamalar.
Otelimiz ne kadar meşhur oldu değil mi?
Evet. Tabii.
Evet, yurt dışından misafirler geliyor ama Bülent Hanım <laughs>
Evet.
Canım.
esas olay artık yani çok güzel İngilizce misafirlerimizi ağırlayan e, iki tane müdüremiz var. Değil mi?
Evet.
Safiye İngilizceyi açtı gidiyor mesela.
Daha öğreniyorum canım, öyle tam açtı değil de işte dediğin gibi yani işte bildiğim kadarıyla vücut dilimle, kendi şeyimle e, yapabildiğim kadar işte lisanımla şey yapıyorum, söylüyorum, anlatıyorum kendilerine anladıkları kadar.
Niye bayağı konuştunuz galiba? E, Banu Hanım destek oldu mu size?
Ama çok e, tabii o da bana destek oluyor, söylüyor. E, birbirimize bazen şöyle atışarak yapıyor, yapıyoruz bir şeyler.
Tabii canım.
Yani misafirlerimizi misafirlerimizi memnun etmeye çalışıyoruz.
Ya ben aslında bir ara panik oldum.
Onlar da son derece mutlular, memnunlar. Ee, bilmiyorum Bülent Hanım ne der?
Ben ne diyeceğim, bana ne?
<laughs> Bülent Hanım çok şeker.
Yabancı misafirlerimizi gördünüz mü Bülent Hanım?
Bülent Hanım her zaman kendi üstüne düşeni...
Ben de sizin gibi işçiyim.
Tövbe estağfurullah.
Öyle.
Aa, nerede işçi?
Temizlik hem de.
<laughs> Hem de temizlik.
<laughs>
Hayır canım, yemek yemek.
Ah kıyamam.
Yemek.
Ha ben yemek
Bir daha
Yemek.
miydim?
yemek.
<laughs>
Sen
Ha, bu.
<laughs> Sizin o çiğ köfteler.
yemektin bebeğim.
Bunak cenabet işte buyur,
Aa.
Tövbe estağfurullah.
ne olduğumu da bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Hayatım ben İngilizcemi, e, vücut dilimle olsun, e, dilimle olsun ben müşterilerime, gelen misafirlerimize anlatmaya çalıştım.
Tamam.
Anladılar da.
Vücut diliyle olur mu Serenay?
Sen, ama sen de söylüyorsun, sen de anlatıyorsun. Ben sana söylüyorum, diyorum ki e, Banucuğum konuş diyorum sana.
Seray olur mu bebeğim?
Konuş diyorum, konuşuyoruz.
Ne yaptınız? Daha çok siz ikiniz vardınız orada.
Birbirimizle bir birbirimize e, diksiyon ve telaffuz olaraktan şey yapıyoruz, konuşuyoruz.
Ben yoktum.
Yardımcı oluyoruz, doğru.
Yardımcı oluyoruz, doğru. Doğru yani onlara
Ama Safiye'm ben biliyorum dediğin zaman da bu kadar yardımcı oluyoruz. Ee, gerek ben gerek...
E sen de bilmiyorsun ki.
Ya ben zaten iddia...
Sen iki kelime ezberlemişsin, geçmiş olsun.
Ben... Yok bebeğim.
El Fatiha.
Aa ben oku.
Şakır konuşan şakır şakır.
Ya tabii ki e, İngiltere'de okursaydık doğru.
Ana lisanı gibi konuşur. Senin de bir bildiğin bir şey yok da neyse.
ya, <laughs>
Bugün
Konuşan bak geçen şeyde de o
Ama ben tek...
odada müşteri çağırdığında konuştum ama
Hindistan'da da efendim o kızcağız, o güzel kız şakır şakır.
Burcu, değil mi? Burcu Esmersoy şakır şakır çok güzel konuş.
Konu
Ay hiç de şakır değildi.
hey,
Bir aksanı bir tuhaftı Bülent'ciğim.
konuşma öyle olur. Ne?
Aksanı bir tuhaftı kadının.
Bah bah. Yani sen aksanı bile anlayabildin.
Vallahi billahi.
Helal olsun.
Ben mi?
Oh my God.
Tabii tabii. İşte başka da bir şey yok zaten.
Bülent'ciğim.
Ah.
<laughs> Allah'ım.
Olabilir yani. Ben biliyorum diye iddia etmiyorum.
Çabalıyor.
E, yani öğreniyorum işte.
Ama bazen ediyorsun ya.
Neyse sen şimdi geceyi kurtar hadi.
Geceyi
<laughs>
Hadi kurtar
kurtarayım da.
Kurtar hadi bir şey yap.
Ge-
bakalım.
Bir, bir
geceyi hepimiz
Ben
özel bir şov.
kurt.
ağzımı hiç açmayacağım. Böyle süs bebeği gibi, köşe yastığı gibi oturacağım. Kurtar bakalım.
Süs bebeği olmuşsun zaten maşallah.
Ben geceyi niye kurtarayım?
Ben bugün çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
Öyle yapmış, öyle yapıyormuşsun.
Hayatım bu program.
Yanındaki hizmetkarın öyle söylemiş.
Ha- Hayır, hiçbir şekilde kimse öyle bir şey söylemedi. Bu bir o
Ne söylemiş bebeğim?
Söyledi.
söylemedi. Söylemedi. Ben bunun mücadelesin.
Bu geceyi Safiye kurtardı diye.
Hayır. Hayır, öyle bir şey yok.
Aa.
Kesinlikle.
Senin her yerin, her yerin kurtarıcı olsa acaba neyi kurtarabilirsin?
Ay. İşte Safiye'nin bu
Yani e,
Ha ha
durumu
Bülent Hanım,
hay.
oluyor. Bülent
Geç
Bülent Hanım ben
Hanımcığım.
bunları, hadi yürü.
hiçbir iddiam yok. Benim hiçbir şey iddiam yok.
Neyse buyurun hadi.
Bu nereden? Hiçbir şey.
Sıra gecesi, sıra gecesinde
Sıra gecem.
Siz konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz.
güzel yaptı.
Nereden çıktı?
Hiçbir şekilde bunları birilerine inanıyorsun.
Evet inanıyorum.
E, evet ama bana inanmıyorsun.
İnan, niye inanayım?
Ben ben
Sıra gecesi için mi söyledi?
Senin
Evet,
Ya ben
art niyetli olduğunu biliyorum çünkü.
sıra gecesi de çok güzel.
ben, ben mi art niyetliyim?
ben ben o, o yüzden ona dargınım, evet.
Aa, bu sefer ya bak şimdi
Yardımcı sıra gecesi için Bülent Hanımcığım e, çok güzel organizasyon yaptı demiş.
ben çok güzel bir organizasyon yaptım.
Heh.
Yabancı misafirlerimiz geldi ve de güzel bir folklor ve sıra gecesi yaptık.
Yine de olayı çiğ köfte kurtardı.
Onu, o
Muhteşemdi Bülent Hanım.
Neyse bunları geçin.
bayrağımızı.
Sadede gelin. Hadi ne numarayı verin de ben de gideyim. Boşu boşuna uykusuz kalamam ben.
Ah bebeğim, gidemezsiniz.
Bu hafta mesela bence e, gerçekten Safiye çok güzel bir sıra gecesi düzenledi. Bülent Hanım çiğ köfteler, her yemek her zaman iyiydi ve hani Ruslar var diye kalkıp Rus yemeklerini dayamadı bize.
Evet.
Bizim yemeklerimizi onları da bayıla bayıla da yediler.
Evet, Türk tabii.
Bizden daha çok acılı şeyleri yuttular.
Tabii.
Ee,
Şimdi biraz sonra belli olur.
Türk
Verdikleri numaradan.
puanlardan anlayacağız.
Puanları.
Türk ve
Birazdan anlarız. Ama bence çok...
Hatta bugün konuştuk sizi.
Bülent Hanım kaç tane yedi? Yanımdaki kız yana yana yedi.
yetmiş bin lira para verdi dedim bugün Bülent Hanım.
O şey e, çiğ
Yine de puan vermemişler.
Türk Türk ve örf ve adetlerimize göre kendi şey yöresel yemeğimiz olsun, folklorumuz olsun, gecemiz olsun, gelen misafirlerimize sunduk, yabancı
köfteleri.
Türk ve değil.
misafirler.
Türk örf ve.
Türk ve Türk örf adet, siz de düzeltin o zaman. Ben yanlış söylüyorsam siz.
Ben buraya niye düzeltmeye mi geldim?
Ay canım olabilir.
Ben düzelteceğim, parayı siz alacaksınız.
Aa.
<laughs> Ay ay Allah.
<laughs> Ha.
Evet, her yanlış kelime için bundan sonra şey kesiliyor.
Herhalde.
Evet, herhalde.
Ya dil dil sürçme dil
Ödeme istiyorum.
Tamam.
sürçmesi
Bir şey
Aynen öyle.
dil sürçmesi olabilir, olabilir.
söyleyeceğim. Orada İngilizce eğitimde çocuğu buldun, para vermiyorsun. Burada ama Türkçe eğitimde para var. Öyle görünüyor şu an.
Yani yani Türkçe eğitimde olabilir.
<laughs>
Yani bir reception'dan bedava e, bir ders e, almak istedim. Bir Çocuk geldi, yeni bir çocuk geldi. Ondan ders alacağım. Yani kim güzel?
Tamam ama Bülent Hanım şimdi şeylerden para kesiyor ona göre. Oraya para vermiyorsunuz da Bülent Hanım kesecek. Ya da bir şey sete bir şey.
Ay, onların vereceği paraya benim ihtiyacım mı var ayol?
Bülent Hanım bize o zaman Safiye bize
Yani.
Ha.
tatlı alırsın. Bir baklavayı
E, tabii ki, tabii.
Ben tatlı aldım.
falan.
Aa, almaz.
Aa, kaçırmışım.
Tabii bunlara bunda onda, bunlar bu, bu şeyleri söyleyince tatlılar da orada kaldı. Kendim de yemedim.
Ay kıyamam. Ne aldınız?
Tabii. İşte aldım her şeyden.
Ay
Kıyamaz da alır
O
Allah.
bize.
Ne?
tatlardan yemeyeceğim mi ben?
Yiyeceksin.
Aa, ben Sofin, Sofin, Sofin senin için ölür biter.
Zift yiyesice. E yok, o içeride.
<laughs>
Söyleyin getirsinler.
Aa, aa, kan şekerim düşüyor ama.
Senin hep düşer zaten.
Hep düşer ama.
Her yerin düşüyor. Nasıl bir şey bu takma?
Ama olmaz, olmaz.
Söyle getirsinler.
<laughs> Bak şimdi bonkörlükte gerçekten bir numara.
Nerede bu?
Bülent, olma, Bülent Hanım olmasa aç kalacağız.
Bir numara, bir numara.
Pastalar ne oldu be?
Ama bonkörlüğü bırak, adap,
Gelmedi bir tanem.
Söyle, insanlara söyle.
her şeyi bilen.
Nerede tatlılar, pastalar?
O benim,
Gece
Ah ah.
o benim kraliçem, divam.
gelecekmiş. Tamam. O benim, o evet benim her zaman divam o.
Olmaz gelsin.
Şimdi Allah'tan zaten.
Hayır, kimsenin divası değil, kraliçesi değil.
Çocuğum kimse yok mu?
Benim kraliçem o.
Hadi canım, hadi.
Benim divam.
O <laughs> çok şeker.
O pastaları hemen
Evet.
Allah.
getirin tabak.
İşte yine şıklığını gösteriyor. Bakar mısınız?
İşte böyle.
Hep öyle ama.
Bülent Hanım size bir
Evet.
Bugün de
şikayetim olabilir ama müdür
Ne oldu?
anlattım ben onu.
olmama rağmen.
Evet.
Yani şimdi Banu Hanım biliyorsunuz ilk haftalarda temizlik geldiğinde taşları alıp dizmişti, otel temizliği diye enerji temizliğine ekmişti.
Yayında.
Şimdi bu haftada Rus müşterilerimizden güzelce bir kız, yanında da başka birisi var.
Evet.
Ay beni acayip kızgın şekilde, o da sarışın bir kız vardı, hoştu, fena değildi.
Ben hiç orada güzel görmedim de neyse.
Ondan sonra beğenmediniz mi?
Hiç güzel görmedim. Hepsinin bacakları kışlık odun gibiydi.
Ay hiç bakmadım. Aa, vallahi bakmadım
<laughs>
<laughs> Canım,
bacaklarına.
Diyor ki Bülent Hanım ben güzelden anlarım diyor.
kışlı kadın gibi.
Allah doğru.
Poposu güzel olacak, bacakları güzel olacak,
Doğru.
Değil mi?
uzun olacak.
Bizim çalışan kızlar gibi.
Eyfel Kulesi gibi.
Bizde var onlar.
Oo.
E var.
Var.
Ben bundan sonra evlere
Yaptınız.
Öyle mi?
gidiyorum.
Temizliğe mi?
Haberiniz ola.
<laughs>
Ona göre fiyatımı verene gideceğim, temizleyeceğim.
Ay canım.
Çamaşır var mı?
<laughs>
İç çamaşırı.
Çamaşır da var ama çamaşırlar da bokuyla
Ay.
Çamaşır olursa ekstra fiyat.
oynayacak.
Aa, aman nasıl güzel çamaşır yıkıyor Bülent Hanım.
<laughs> Yok be sen ne deli
Ay ama senin yaptığın az
Vallahi ne güzeldi.
manyak öteki be.
değildi Bülent Hanım'a.
Sen yıkarken çatır çatır böyle sinirlen.
Ama ne zevk aldın değil mi?
İşte Allah Allah Allah
Oh dedin.
Baba baba baba.
Allah.
Oh dedin, bunu nasıl içinin yağları eridi.
Allah. Bülent Ersoy'a da dedi. Eridi. Bülent Ersoy yapınca ya müdürlükten bizi öldürdü, gebertti bizi kaç
Beni öyle yaparken. Sen dur.
Bir müdür oldu, mahvetti hepimizi.
haftalardır. Anam anam o sırayı bekliyordum gelse de Bülent Hanım'a bir çamaşır kattırsam böyle cayır cayır.
E, yıkattın işte.
Vallahi yaptı. Sen eli öpülesi bir kadınsın.
Ama sus hadi.
Yemin ederim ki bak
Öyle.
Öyle.
bilmiyorum değil bilmiyorum diyenden korkacaksın.